İmrenin Dünyası kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir maske hazırlıyoruz. Bu maskeyle birlikte cildiniz mermer gibi bembeyaz süt gibi olacak. Bu cildinizi kusursuzlaştıracak maskemiz için tabii ki de güzelliğin kaynağı kesinlikle domates. Domates içerisinde çok yüksek miktarda likopen içerdiği için, salisilik asit içerdiği için, sitrik asit içerdiği için cildinizi pürüzsüzleştirecek. Cildinizde hani o telefonlarda kullandığımız filtre var ya, filtresiz bir şekilde gerçekten cildinizde aydınlanma sağlayacak, filtreliymiş gibi çıkacaksınız bütün fotoğraflarda. Bunun içerisinde arkadaşlar çok yüksek miktarda antioksidan da barındırdığı için tam bir anti-aging, yani yaşlanma karşıtı diyebilirim. Gerçekten faydalarını saymakla bitmeyecek. Lekeleri cildinizden mıknatıs gibi söküp atacak, bembeyaz mermer gibi bir cilde sahip olmanızı sağlayacak şey burada domates olacak. Ve domatesi birazcık daha etkinleştirmek için burada her zaman mutfağımızda bulunan sofralarımızın baş tacı undan yararlanacağız. Sadece iki malzemeyle çok hızlı bir şekilde koyu lekelere elveda diyoruz, sivilceye elveda diyoruz, geniş gözeneklere elveda diyoruz. Çünkü çok güzel bir şekilde gözenekleri de sıkılaştırıp cildinizi gerip toparlayacak bir bakım oluyor bu. Şimdi hemen yapılışına geçelim. Ben şöyle bir adet domatesimi sizler için daha öncesinde rendeleyerek hazırladım. Şöyle öncelikle bir kaşık, hatta 1,5 kaşık kadar un koyacağım. Şimdi arkadaşlar domateslerin tabii ki de cinsinden cinsine, türünden türüne çok şey değiştiği için bazıları daha sulu oluyor, bazıları birazcık daha bol çekirdekli oluyor. O yüzden şöyle karıştırarak bunun formunu biz kendimiz istediğimiz o kremsi forma gelince duracağız. Sizler de bir tatlı kaşığı ya da 1,5 tatlı kaşığıyla başlayarak bunu tam istediğiniz kremsi forma gelene kadar ilave ederek azar azar un bu formu yakalayabilirsiniz. Benim göz kararı 1,5 kaşık ilave etmiştim. Görüyorsunuz ki tam kremsi bir kıvama sahip oldu. Artık sürekli yaptığım için bu maskeyi insanın eli de alışıyor. Gerçekten hazır domatesler de bolken güneşten cildimizi korumak için, güneşin o oluşturduğu çilleri, lekeleri cildimizden çıkartmak için çok severek kullandığım bir maske oluyor bu benim. Şöyle bunu cildime güzelce sürüyorum ve yaklaşık yarım saat kadar bu benim cildimde kalacak. Daha sonrasında ben bunu ılık suyla cildimden temizleyeceğim. Bunu arkadaşlar temizlerken şöyle güzel masaj yaparak temizlediğinizde hem çekirdeklerini de daha güzel özlerini patlatmış oluyorsunuz, hem de cildinize hafif de bir peeling havası vermiş oluyorsunuz. Gördüğünüz gibi saniyeler içerisinde hazırlayabileceğimiz çok basit ve evimizdeki malzemelerle oluşan bu maskemin tarifi bugünlük bu kadardı. Bu maskeyi nasıl kullanacağız diye soran arkadaşlar, bunu geceleri temizlenmiş olan cildimize sürüyoruz. Yarım saat kadar bekletiyoruz. Haftada maksimum 2 kere yapabilirsiniz ve cildinizdeki değişimi sizler de çok güzel bir şekilde yakalayarak gençleşip pürüzsüzleşebilirsiniz. Cildinde sivilce problemi olan kişiler de bu sivilceleri yatıştırmak için, gözeneklerini küçültmek için bunu kesinlikle kullanabilir. Tabii ki de bu tarifi sadece siz de kullanmayın, sevdiklerinizle paylaşarak onların da bu tariften yararlanmalarını sağlarsanız çok memnun olurum. Aşağıya Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hepinize güzel günler dilerim.